Fiyat nedir böyle? Değerli müşterimiz, ürünümüz 9 parça çeyiz paketi olup çeyiz hediyesiyle beraber gönderilmektedir. Keyifli alışverişler dileriz. Yatağa yatınca başka boyuta mı işinliyor acaba? Merhaba, ürünlerimiz en kaliteli kumaş ve iç dolgulardan üretilmektedir. Keyifli alışverişler dileriz. Bimu ile takas olur mu merhaba, maalesef takas olmuyor. Keyifli alışverişler dileriz. Fiyat 249.000 TL yazmışsınız. Paket içeriği nedir? Merhaba, paket içeriğine ve detaylı ürün bilgilerine ürün açıklamasında yer verilmiştir. Keyifli alışverişler dileriz. Abi evde gönderiyor musunuz hediye olarak? Merhaba, paket içeriğine ev koyulmuyor. Keyifli alışverişler dilersiz. Niye şimdi al butonu var merhaba, hemen satın alabilmeniz için şimdi al butonu var. Keyifli alışverişler dileriz.
Matematik öğretmeniyim ama matematiğim yetmedi, bu nasıl bir fiyat, siz okuyabiliyor musunuz? Merhaba, ürün fiyatı kampanyalarına göre değişkenlik göstermektedir. İlginiz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz. Merhabalar, kalın mı acaba, annemden istedim evden attı beni, dışarıda kaldım, sıcak tutar mı? Merhaba, başınızdan geçen üzücü olay için üzgünüz. Merhaba, başınızdan geçen üzücü olay için üzgünüz. Evet efendim, sıcak tutacak bir üründür. Keyifli alışverişler dileriz. Merhaba, ben yatağa yatınca uçma gibi özellikler geliyor mu, ona göre kredi çekeceğim. Merhaba, konu hakkında bir bilgimiz bulunmuyor. Keyifli alışverişler dileriz. İstanbul'a getirir mi? Merhaba, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Merhabalar, yatağın üstüne çıktığımızda uçuyor mu? Eğer öyleyse hastaneye gideceğim, ufak bir işim var. Merhabalar, yatağın üstüne çıktığımızda uçuyor mu? Eğer öyleyse hastaneye gideceğim, ufak bir işim var. Merhaba, ürünün henüz uçtuğunu deneyimlemedik. Deneyimledikten sonra bilgilendirme yapılacaktır. Keyifli alışverişler dileriz. Herhalde satarken böbrek, kalp, dalak falan alıyorlar. Merhaba, hayır almıyoruz. Keyifli alışverişler dileriz. Yatak kendisi arkamdan gelip ve beni yattığımda yorgan kendi sarıyor mu, ona göre organlarımı satacağım da. Merhaba, ürünlerimiz vücudu saran bir